Merhaba sevgili çocuklar. Bu dersimizin konusu sıvı ve hacim ölçme birimleri arasındaki ilişki. Sıvı ölçüleri nelerdi? Litre, desilitre, santilitre, mililitreydi ve bu birimler aşağı indikçe onla çarpılıyordu. Her basamaktan yukarı çıkınca da ona bölüyorduk. Hacim ölçüleri birimleri de metreküp, desimetre küp, santimetre küp ve milimetre küptü. Burada da sayılara her basamak aşağı inişimizde binle çarpıyoruz. Her basamak yukarı çıkışımızda da sayıları bine bölüyoruz. Bunu şöyle ezberleyebilirsiniz. Metre küp derken veya desimetre küp derken üzerinde üç var. Buraya üç sıfır var. Bakın burada hiçbir sayı yok. Onun için onla çarpıp bölüyoruz. Hacim ölçülerinde biner biner büyülüp küçülüyor. Ee, bir bağıntımız var. Bu önemli bir özellik. bir litre bir desimetre küpe eşittir. Bunu mutlaka ezbere bilmemiz gerekiyor. Birçok soruda bu işimize yarayacak. Şimdi bakıyoruz. Burada merdivenimiz var. Yani şuradaki merdivende litre desimetre küpe eşittir. Örneğin bize santilitre verildi. Desimetre küpe çevirmemiz istendi. Ne yapacağız? Önce santilitreyi litreye çevireceğiz. Litre desimetre küpe eşittir. Buradan da santimetre küpe geçiş yapabiliriz. Veya milimetre küp diyelim ki desilitreye çevirmemiz istendi. Milimetre küpü önce metre küpe çeviriyor, desimetre küpe çeviriyoruz. Desimetre küp litreye eşittir. Litreyi de desilitreye çeviriyoruz. Yani buradaki geçiş köprümüz bizim litre ile desimetre küp. bir litre de bir desimetre küpe eşittir. Bunu unutmayalım. Burada da şekilde yine görüyorsunuz. Sıvı ölçme birimleri ve hacim ölçme birimleri birbirine çevrilebilir dedik. Nasıl çevrilir? Burada bir desimetre küplük bir alan var, hacim var. Burada da bir litrelik bir hacim var. Buradaki bir desimetre küp eşittir bir litredir. Bu önemli bir özellik, bunu unutmayalım. Şimdi buna dayanarak bir metreküp kaç litre eder? Şimdi metreküp ne yapıyorduk? Metreküpten litreye geçeceğiz. Litreye geçmek için önce metreküpten neye geçmemiz lazım? Desimetre küpe geçmemiz lazım. Sonradan desimetre küpte zaten litreye eşittir. bir litre bir desimetre küpe eşittir. Bunu unutmayalım. bir metreküp. Şimdi nasıldı basamağımız? Metreküp, desimetre küptü. Ne yaptık? Bir basamak aşağıya indik. Bir basamak aşağıya inerken sayımızı binle çarpıyorduk. Bunu binle çarparsak burası bin desimetre küp eder. Desimetre küp de bir desimetre küp bir litreye eşittir. Yani bu da litreye eşit. bin desimetre küp de bin litreye eşit olur. Bu şekilde geçişimizi sağladık.
sıfır virgül altı metreküp kaç desilitre eder? Şimdi metreküpten desilitreye geçeceğiz. Metreküpten desilitreye geçmek için ne yapacağız? Önce desimetre küpe çevireceğiz. Bu litreye eşitti. Buradan da desilitreye geçiş yapabiliriz. sıfır virgül altı metreküpü önce desimetre küpe çevirelim. Desimetre küpe çevirmek için sıfır virgül altı çarpı bin diyoruz. Bunu bin ile çarpmamız lazım. on ile çarparsak altı eder. yüz ile çarparsak altmış, bin ile çarparsak altı yüz eder. altı yüz desimetre küpe eşittir. altı yüz desimetre küp niye eşitti? Bir desimetre küp bir litre olduğuna göre altı yüz desimetre küp de altı yüz litre eşit. Ha, şimdi litreye geldik. Litre, desilitre. Ne yapıyorduk? Bir basamak aşağı inerken sayımızı onla çarpıyorduk. altı yüz litre de onla çarpmak demek, yanına bir sıfır atmak demek. altı bin desilitreye eşittir. iki yüz elli bin santimetre küp eksi yüz on desimetre küp kaç metreküp eder? Şimdi bunlar hepsi hacim ölçme birimi. Ne yapalım? Ee, bunu da önce desimetre küpe çevirelim. iki yüz elli bin santimetre küp eşittir. Şöyle yapalım. Desimetre küp, santimetre küp bir aşağıdaydı. Bir basamak yukarı çıkarken sayımızı bine bölüyorduk. Buradan üç sıfır atarsak burası iki yüz elli desimetre küpe eşit oldu. Bir basamak yukarı çıktık. Burası iki yüz elli desimetre küp. yüz on desimetre küpü çıkaracağız. Şurada çıkaralım. iki yüz elliden yüz onu çıkarırsak sıfır, dört, bir. iki yüz elli desimetre küp eksi yüz on desimetre küp yüz kırk desimetre küpe eşittir. Bizden ne istiyordu? Sonuç olarak metreküpü istiyor. Metreküp de bir üst basamaktaydı. Metreküpe geçerken yine sayımızı bine böleceğiz. Bunu bine bölmek demek üç virgül sola kaydıracağız. bir, iki, üç. Bu tabi başına sıfır yazıyoruz. sıfır virgül on dört metreküp eder bu. Ve son çevirme yetmiş iki litre eksi kırk iki desilitre kaç mililitre eder? yetmiş iki litre Neye eşittir? Litreyi e, mililitreye çevireceğiz. Hemen şöyle yazalım. Litre, desilitre, santilitre, mililitre. Her basamakta onar onar çarpıyorduk. on, yüz, bin. Burası yetmiş iki bin mililitre etti. kırk iki desilitre ne eder? Desilitreyi de bir iki basamak indiğimiz için yüz ile çarpacağız. dört bin iki yüz mililitre eder. Farkını bulalım. yetmiş iki binden dört bin iki yüzü çıkaralım. sıfır, sıfır, ondan iki çıktı sekiz, burada kaldı bir, on birden dört çıktı yedi, burada kaldı altı, altmış yedi bin sekiz yüz mililitre eder. Sonucumuz altmış yedi bin sekiz yüz olur. Evet, farklı bir sorumuz var. Yandaki verilen dikdörtgenler prizması şeklindeki akvaryum en fazla kaç litre su alır? Bununla önce bu tür sorularda önce biz hacmi bulmamız lazım. Hacmi kısaca V ile de gösterebiliyorduk. Hacmi ne yapıyorduk bulurken? kırk, elli ve yirmiyi çarpıyoruz. kırk, elli ve yirmiyi çarpıyoruz. iki kere beş on. on ile dördü çarptık kırk. Bir de bir, iki, üç, sıfır da buradan geliyor. Yani kırk bin birimimiz ne? Santimetre küp. Bu şeklin hacmi kırk bin santimetre küpmüş. Bizden ne istiyordu? Kaç litre diyor. kırk bin santimetre küpü ne yapacağız? Desimetre küpe çevirelim. Santimetre küp bir aşağıdaydı. Yukarı çıkarken sayımızı bine bölüyorduk. Bine bölmek demek üç sıfıra atmak demek. kırk bin bölü bin eşittir. üç sıfır gitti. kırk desimetre küp eder. Bize litre olarak sormuş. kırk desimetre küp de neye eşitti? bir desimetre küp bir litre olduğundan kırk desimetre küp de kırk litreye eşittir. Demek ki bu akvaryum en fazla kırk litre su alabilir. Diğer bir sorumuz. Ayrıt uzunlukları üç metre olan küp şeklindeki bir kaptaki su doksan santilitrelik şişeleri doldurulacaktır. Buna göre kaç şişeye ihtiyaç vardır? Evet, ayrıt uzunlukları üç metre olan küp şeklindeki bir kabımız varmış. Önce ne yapalım? Bunun hacmini bulalım. Hacmi kısaca V ile gösteriyorduk dedik. Bütün ayrıt uzunlukları üçmüş. Eni, boyu ve yüksekliği üçmüş. Hemen hacmini hesaplayalım. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. Birimimiz metre küp hacim olduğu için. Şimdi bu küp şeklindeki kabın hacmi yirmi yedi metre küpmüş. yirmi yedi Metre küpü e, litreye çevirmek için önce ne yapıyorduk? Santim, desimetre küpe çeviriyorduk. Şöyle metre küpten desimetre küpe e, geçerken sayımızı binle çarpıyorduk. Burası yirmi yedi bin desimetre küp eder. Desimetre küp de litreye eşitti. O halde yirmi yedi bin desimetre küp yirmi yedi bin litreye eşitti. Neden? Bir desimetre küp bir litreye eşitti. O yüzden yirmi yedi bin litre oldu. Şimdi bizden santilitre olarak istediğine göre bunu da santilitreye çevirelim. yirmi yedi bin litre eşittir litre, desilitre, santilitre, mililitreydi. Şimdi santilitreye giderken iki basamak indik. Yani sayımızı yüzle çarpacağız. yirmi yedi binin yanına iki tane sıfır atınca yüzle çarpmış oluyoruz. Şöyle ayıralım. iki milyon yedi yüz bin. Bu ne oldu birimimiz? Santilitre. Şimdi bu sayımızı hacim olarak santilitre olarak yazdık. doksan santilitrelik kaç şişe olduğunu bulmak için bu sayımızı doksana bölüyoruz. iki milyon yedi yüz bin bölü doksan. Şuradan sıfırlar gitti. yirmi yedi dokuz üç kere bir, iki, üç, dört tane de dört tane sıfırımız var. otuz bin tane şişe gereklidir bu iş için. Evet. Diğer sorumuz yetmiş beş litre eksi kırk iki desilitre kaç mililitre eder? Şimdi litre ve desilitre olarak verilmiş, mililitre olarak isteniyor. Önce ikisini de desilitre yapalım. Litre, desilitre ne yapıyorduk? Sayımızı onunla çarpıyorduk. Burası yedi yüz elli desilitre eksi kırk iki desilitre olur. yedi yüz elliden kırk ikiyi çıkaralım. ondan iki çıktı sekiz, dört kaldı. dörtten dört çıktı sıfır. Burada yedi kalır. Bu da yedi yüz sekiz desilitre. yedi yüz sekiz desilitreyi biz neye çevirmemiz isteniyor? Mililitreye. Santilitre, mililitre. Şimdi desilitre olarak verilen sayıyı mililitreye çevirmek için bir, iki basamak indik. O halde on, yüz. yüz ile çarpacağız. yedi yüz sekizin yanına iki sıfır atarsak yetmiş bin sekiz yüz mililitre olarak sonucumuzu buluruz. Evet, diğer sorumuz dört bin sekiz yüz santilitre kaç santimetre küp eder? Şimdi, e, sıvı ölçülerinden hacim ölçülerine geçiş yapacağız.
dört bin sekiz yüz santilitreyi önce litreye çevirelim. Litre, desilitre, santilitre. Bunu iyice ezberlemek için yazıyorum. Şimdi santilitreyi litreye çevirmek için sayımızı ne yapacağız? Bir iki basamak çıktığımız için yüze böleceğiz. Burası kırk sekiz litre eder. Litre de neye eşitti? Desimetre küpe eşitti. kırk sekiz desimetre küp eder. kırk sekiz desimetre küp. Bunu da santimetre küpe çevireceğiz. E, desimetre küpü santimetre küpe çevirmek için bir basamak aşağı ineceğiz. Yani binle çarpacağız. Hacim ölçüsü birimi olduğu için. Bu da kırk sekiz bin santimetre küpe eşit olur. Evet, diğer sorumuz. sekiz yüz desimetre küp süt iki bin santimetre küplük şişelere doldurulup tanesi on liraya satılacaktır. Bu işten kaç lira elde edilir? Önce ne kadar şişeye ihtiyacımız var onu bulalım. Sonra, e, kaç şişe ise bunu onla çarpıp kaç lira elde ettiğimizi bulabiliriz. iki bin santimetre küp desimetre küpe çevireceğiz. Ne yapıyorduk? iki, bine bölüyorduk. iki bin bölü bin desimetre küp eder. O da iki desimetre küptür. Bir basamak yukarı çıktığımız için sayımızı ne yaptık? bine böldük. sekiz yüz desimetre küp iki desimetre küplük şişelere dolduracak. Şimdi aynı birimlere dönüştürdük. sekiz yüzü ikiye bölelim. Kaç şişe gerekiyormuş? dört yüz tane bize şişe gerekiyor. Her bir şişeyi on liradan satacağız. Yani dört yüz çarpı on. Bu da dört bin lira bu işten bize kazanç getirir. Bugünkü çalışmamızın sonuna geldik. Bir dahaki videomda görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar.